Bismillah diyelim Mehmet'im, işte insanın tasavvufta nasibi budur. <clears throat> Eğer gerçekten insanın amel olsun, zikir olsun, mürşide bağlantısı gerçekleştiği zaman kalbe nasihat akar. Sofinin kalbine mürşit tarafından nasihat gelir. Zaten din de nasihat ya, çok önemli. Çünkü insan eğer bu nasihate ulaşamazsa bileceksin ki nefsine tabidir. Kim nefsine tabi ise onun nasihatçısı nefsi. Nefsin de en sadık dostu şeytandır. Sevdiğinden değil ha, menfaatinden dolayı. Aynı kafadalar. Çünkü şeytan da şunu uyanamadı. O da esfelinde. O da esfelinde. İnsan da esfelinde. Anlaştıkları noktalar Allah Azze Celle Celal'in yarattığı hakikatlere karşı muhalefetteler. Şeytan da öyleydi. Yoksa şimdi şeytan geri zekalı mı diyeceksin değil mi? Allah diyecek ki sana, seni yaratan Allah diyecek, secde et, direkt insan ederim der. Yani akıl öyle diyor değil mi? Ama nefis işte insan öğrendiği zaman bu işte nasihatleri e, mürşidden bileceksin. Mürşidden gelen gönül bağlantısından kaynaklı bu bakış, algışı, bunu da unutmayacaksın. Yani senden kaynaklanan, senin güzelliğinden kaynaklanan değil bu. Bağlantının, himmetin hakikatidir bunlar Mehmet'im. Hakikatidir. İşte insan bak ne ince görüyor değil mi? Bak örneğin şimdi bunu örneğin kes. Bu olmadığı zaman nasıl yaşıyor insan? İşinde gücünde gidiyor, geliyor, böyle aynı döngüde yaşıyor. Ya ibadet ediyor ama lezzeti yok, tadı yok. Bir ibadet ediyor ama şeyi yok, şeriatı yok, yok yani. Öyle düşüncesi de yok. Ezan okununca beden gidiyor, namazı kılıyor. Akıl, kalp başka yerde. Çıkıyor, devam ediyor. yirmi yıl geçiyor, zikir çekiyor, gene yok. Sebebi himmetsizlikten, gönül bağının bağlanmamasından kaynaklı. Ama bağlandığı zaman görüyorsun. Bak nefis işte bu. Nefsi bilmek Allah'ı bilmenin başlangıcıdır Mehmet'im. İnsan Rabbini böyle bilir. Öteki türlü bildiğini zanneder. Çünkü niye? Sanan ve zan yapan insanoğlu. Sanıyor, zan yapıyor. Ne işitse yorumluyor. Tamam, bitti. Bitti. Onun için bitti. Delil gerekmez. İlmi yakınlık gerekmez. Aynel yakınlık. Hatta öyle bir şey yok kafada. Hakal yakınlık. Bunlar hiç önemli değil. Ben yakınım. Bitti gitti. O şimdi ne kaynaklanıyor bu yeryüzünde? Bak şimdi bağlı olunca ne hemen cevaplar nasıl geliyor değil mi? Yeryüzündeki hangi kul Allah'a bağlantısız?
Kafasına göre hiçbir kul olabilir mi? Allah'ın sıfatı Subhanallah diyorsun. Olabilir mi ahmak? Bu demek değildir ama sen, hani Allah sana bağlı diye sen Allah'a bağlılık değilsin kardeşim. Bak tasavvuf deyince ki tasavvuf çok güzel bir şey Mehmet'im. Bu lezzet herkese nasip olmuyor. Unutma bunu. Ha. Her şeyin cevabını işte gönül bağı bağlandığı zaman e, nasihat olarak gelir insana. Unutma. Eğer bu bağlantı yoksa işte o zaman zan ve sanma üzerine insan yaşıyor. Anladın mı? Dünyanın peşinde fakir, fakir diyelim. Hani orada da çok aldanma var. Zenginler zannediliyor dünyaya bağlı. Fakir de bağlı. Hayallerle bağlı. Ümitlerle bağlı. Yani anladın? Zenginden daha kuvvetli dünyaya bağlı, haberi yok. E, zengin de o kadar inan bana kuvvetli değil. Zenginin de tabii bazıları azmışları vardır. Ha, onların daha değişiktir. O da var. Ama genelinde öyle değil. Neden? E çünkü zaten o adam onları arzuyu yaşayabiliyor, arzularını besleyebiliyor. Fakir besleyemediği için kuduruyor. O yüzden zaten bak dikkat et, ehl-i sünnet itikadında ne vardır? E, azmış fakir zenginden çok aşağılıktır. Azmış fakir çok şey şeydir, şerlidir. Azmış fakir. Zaten dikkat et dünyadaki düzene, örneğin zalimlere bir dikkat et. Zalimlerin askerleri var. Bak askerleri herkesi düşsene imanlı bir olsun yeryüzünde. Zalimler neye kime zalimlik yapabilir ki? Bir güç almasalar, bir yerden beslenmeseler e, zalimlik zalim yapabilir mi? Zalimlik yapabilir mi? Yapamaz değil mi? E şimdi örneğin nedir o Mısır'daki Sisi güzel bir insandı değil mi? E kim devirdi bunu? Halkı devirdi bunu. Halkına şimdi gitsen sorsan hepsi Müslümanım diye kimlikte çıkartır, senin önüne koyar. Ben Müslümanım der. Askeri polisi koyar önüne. Ama bir değiştiği zaman o askeri polisi nasıl sattı? Nasıl sattı gördün mü? İşte Müslüman. Müslüman bunlar değil mi? He. Değil mi? İşte böyle. Yani azmış fakir e, şeytan gibidir. Şeytanın askerleri de genelde bunlardan çıkar zaten. Öyledir. Yani Türkiye'de bilen ve yaşadık bunları biliyoruz değil mi? Yani şu yönetim sistemi, Allah uzun ömür versin başkanımıza. E, ondan önce hatırla bakayım. Aynı polis teşkilatı kapalı kızlara vuruyordu copla. Aynı aynı. Bunlar polislerin şimdi kimliklerine baksam sorsam o gün gitsem o zamanı ne derler biliyor musun? Ben Müslümanım, ne anlatıyorsun bana? Bir emir verilmiş onu yapıyorum ben. Bak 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 bak. İşte tasavvuf böyle inceliklidir. Öyle mi? Sana Allah bir emir vermiş. Sen onu uygulamıyorsun ama sana maaş verilirse sonra aynı adam bana der ki rızkı Allah veriyor der. Hiç utanmaz, arlanmaz.
Gördün? Tasavvuf bu. Tasavvuf Mehmet'in böyledir. Gönül bağlantısı olacak mürşitle. Öteki türlü dille bağlantı kalırsa piyasayı görüyorsun. Sen de onlardan oluverirsin. O yüzden çok dikkat etmen lazım. Çok uyanık olman lazım. Kalp muhabbetsiz kalmayacak, nasihatsiz kalmayacak. Bunu hiç unutma. Nasihatsiz kaldığı zaman o diğer insanlar gibi olursun. Bak o ne yapıyorlar? Hiç Allah muhabbeti yok. Hiç Allah muhabbeti yok. Düşünebiliyor musun? Hepsi de iman ettik diyorlar ve hepsi de sofi. Allah muhabbeti yok grupta. Ne yapıyorsun? E aynıyım. Ne yapayım? İşteyim. Ne yapıyorsun? Şöyleyim, böyleyim bak. Hiç Allah muhabbeti yok. Gördün? E şimdi bunlar da kimliklere baktığın zaman Müslümanlar, dillerine bakınca da sofiler. E sofidirler canım. Bir şey demiyoruz zaten, biliyorsun değil mi? E, Müslümanlar da onlar, bir şey demiyoruz zaten. Ama tasavvuf işte böyle güzelliklerle. Çünkü nasihat insana yol gösterir. Mürşidin himmetidir bu Mehmet'im. Mürşidin himmeti böyledir. Eğer mürşid sana himmet ediyorsa aklan karayı o ayırır. Doğruyla yanlışı o ayırır. Çünkü neden? Allah Celle Celaluhu böyle murad ediyor. Çünkü sana hakikatini ne diyor? Bak sen gafil bir kulsun. Sen sandığın gibi değil, bana yakın değilsin. Ama bana yakın bak Sultan. Muhammed Saki, Kaddesallahu, bana yakın o. Ben onu seviyorum, o beni seviyor. Sen öyle değilsin. Ancak sen onu seversen o zaman ben kabul ederim. Ama sen onsuz ya da onu sevdiğini iddia et, direkt bana ulaştığını iddia edersen sen şeytanı dost edinmiş oluyorsun. İlim bize bak ne güzel nasihat ediyor değil mi? İşte bu nimet büyük bir nimet. Bu nimeti ancak satarsan kaybedersin. O yüzden devamlı kalbin uyanık olacak. Gecesi gündüzü ne zaman, ne zaman nasip olursa unutma, bütün kalbe gelen soruların ana vardı ya, dört yüz dört yüz elli insan e, yapısına göre değişiyor. Düşünce geliyordu, hatırla. İşte bunların cevabı ancak bu şekilde giderilirse insan doğru yolda ilerler, dost doğru yola doğru ilerler. Öteki türlü içlerinde devamlı soru gelmesine rağmen hepsine kendileri cevap vermelerinden dolayı ne aleme gidiyorlar ne salihe gidiyorlar. Dikkat et. Aleme mecbur kalıyorlar. İşte abdestine bozar e, molla, bilmem ne ne yapar molla. Hiç itikadi zihniyet sorusu yok. Hiç gördün mü sen? Ya ben böyle bir inancım var. Kalbimde böyle bir düşünce var. Bu ehli sünnete göre ne durumdur diyeni gördün mü? Yok. Ya sen ise neler yaşadın değil mi? E işte öyle. Çok uyanık olmak lazım Mehmet'im. Çok uyanık olmak lazım.